Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Tam videoya girmeden önce biraz sonra size göstereceğim yer. Aha gördüm. 6 tane tilki oyun oynarken gördük. Bir tanesi hala da orada. Diğerleri de oralardadır. Aa, ikinciyi de gördüm. Oralarda. Şimdi biz oraya gideceğiz. Gel oğlum. Şimdi beklentiyi çok yüksek tutmamak için baştan size şunu söyleyeceğim. Tilkileri asla ve asla yakından görüntüleyemeyeceğiz. Önce bunun bilincinde olalım. Dur. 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 Nasıl salacağım seni ama böyle? Heh, hadi. Gel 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 buradan buradan. Tek merak ettiğim şey, panzeri hiç yabana denemedik. Yaban kokusuna falan. Hiçbir bilgimiz yok. Sıfırız. Gel gel gel. Böyle böyle böyle. Geçin içeri. Geçin içeri. Geç. Kışt, kışt. Panzer görür bir şey yapar mı yavrular? Onu da bilmiyorum ki. Gel gel panzer. Ben panzer diyorum, şu gelene bak. Neyse inşallah bir şey yapmaz. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hadi panzer hadi. Hadi gel. Gel. Küçük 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 küçük. Yine de tabii tedirginim. Gel. Yavru köpeklere ve küçük ırk köpeklere saldırmayan köpeklerin karakterini o kadar beğeniyorum ki anlatamam. Şimdi hiçbir şekilde tilkileri yakından görüntüleyemeyeceğiz dedim. Ama neden gidiyorum? Hala da oradalar. Hala daha görebiliyorum. Bak. Şu an bizi kesiyor. 3 tane varlar. Ufak ufak gideceğim. Ben gittikçe. Aha kaçtı. Birisi hala orada görebiliyorum. Ha bu orada duran yavru şu anlık. Neden gidiyorum ben oraya? Biz panzerin daha önce yaban hayvanlarının kokusuna bile verdiği tepki bilmiyoruz. Hiç görmedik. Hiç değilse bugün orada hazır daha taze koku varken panzerin o kokulara ne tepki vereceğini merak ediyorum. Çünkü köpeğin kokuya verdiği tepkiyle, bu arada tilki <laughs> hala da orada yatıyor. Hala da. Köpeğin kokuya vereceği tepkiyle ben köpeğin o tilkinin peşine gider mi? Gitmez mi? Yakalasa boğar mı? Onu anlayabilirim bak. Bir tanesi kaçtı, diğeri hala orada yatıyor.
Umarım bu koku testinden aha kaçtı. Başarıyla geçer. Çünkü ben köpekte evet meydan soylularını aldım besliyorum. Bunları üretiyoruz. Ama köpekte ben yabanda ararım. Yabana gitmeyen köpek dünyaca güzel olsun. Muhteşem iyi boysun ki gidiyor. Şu an iz sürüşünden az çok anlayabiliyoruz. Bir de çişini yaparsa buraya bir yere veya tuvaletini çok da güzel olacak. Tamam, kakasını yapıyor. Çok iyi. Buralara koku bırakması demek onun buradaki kokulardan korkmadığı anlamına geliyor aslında. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Hep bunu görmek istemişimdir. Panzere hep bunu test etmek istemişimdir. Sorgusuz sualsiz az önce tilkilerin girdiğine girdi. İzini sürüyor. Çok iyi bir şey benim için. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Beklediğimden daha iyi arıyor. Beklediğimden daha iyi. Yani ben bu kadar hırsla arayabileceğini düşünmemiştim aslında. Çünkü daha önce hiç görmemiştir belki de. İlk defa kokusunu alıyordur. Çünkü buralar hep boyumuzca ot olduğu zamanlarda buraya biz panzeri hiç getiremedik. Ve o tilkilerin de bunun içi. Hemen şuranın içi. Tabii bunun içi çok uzun bir orman. İnsanın girebileceği bir pozisyon da yok. Güzel oldu. Burada panzer artık bol bol kendini sporlar. Aferin. Aferin. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Mermi, hoş geldin. Senin belalıların yanına geldik. İntikam vakti. Evet oğlum, intikam vakti.
Aferin sana. Hemen burnun üstünde çizilmiş dikenliklerde. Haydi. Haydi gidelim gel. Yeter. Tamam. Güzel, benden geçer notu aldın. Haydi Mermi sen de gel. Seni yerler burada. Heh? Sen gel zaten. En önemlisi sensin. Bunlar burada sabaha kadar dursun bir şey olmaz. Seni ikinci dakikasında yutarlar. Vio'nun amacı oyun. Her zamanki gibi. Manzaram çok güzel. Yerim çok güzel. Keşke şurada yaşayabilsem. Ama maalesef elektrik, su, doğalgaz, imar, iskan <laughs> burada hiçbir şey yok. Yaşaman imkansız yani burada. Yol da yok. Kışa yoldu mu buraya gelemiyorsun. Ama burada yaşamak isterdim. Hatta direkt burada ölmek isterdim ya. Ölüm için bile çok uygun bir yer. Çok huzurlu, çok refah böyle. Haydi yürü. Şimdi benim yakın çevremde beni tanıyan insanlar ya çok yoruluyorsun, niye yapıyorsun, niye bırakmıyorsun? Bir getirisi de yok falan böyle konuşuyorlar, konuşuyorlar. Kendi çaplarında. Gerçi onlar da kendince haklı olabilirler ama benim şu an aldığım keyfin, şu an yaşadığım şu huzurun abi parayla satın alınamayacağını bilmiyorlar. Bu huzuru parayla satın alamam. Bunların ikisi birlikte büyüdüler. Aynı kafeste büyüdüler. Birisi bir aylıktı, birisi 2 aylıktı. O zamandan beri çok sıkı arkadaşlar. İkisi de daha yavru. Birisi 19 aylık, birisi 20 aylık. Şimdi bunun bana verdiği keyfi bilmezler. Şu hayvanı kendim ürettim. Anası babası benim elimde büyüdü. Anasını babasını da yavruyken almıştım. Büyüdü, eşleşti, bu doğdu, hasta oldu. İki kere çok kötü hastalığa yakalandı. Bir kere tilkiler veya çakallar tarafından bilmiyorum parçalandı. Onu tedavi ettik. Bunun bana verdiği hazzı bilmiyorlar. Veya şu an bahçedeki diğer bütün köpeklerim gibi. Çünkü hepsinin bende bir tedavi geçmişi var. Onların bana verdiği o hazzı bilmiyorlar. Şöyle bir ortamda köpeklerini salıp şuradaki derelerin içine girip o derelerde gezmenin, tilki çakal çıktığında köpeklerle birlikte onları kovalamanın hazzını bilmiyorlar. Evet, çok yoruluyorum gün içinde. Ben inşaatta çalışıyorum 8-5. İnşaattan çıktıktan sonra burası gerçekten beni çok yoruyor. Ama durup durup Eser'e diyorum ki ya Eser, bir şey diyeceğim. Ben çok yoruluyorum ama çok değiyor ya. Gerçekten iyi ki yoruluyorum diyorum ya. İyi ki yoruluyorum.
Çünkü yaşıtlarım gibi <laughs> eve kapanıp bilgisayar oynamaktansa, kahveye gidip sürekli oyun oynamaktansa, işte club'tır, gece hayatıdır, o tarz şeylerde yaşamaktansa yoruluyorum. Ama hayatımı çok şükür bir düzende tutabiliyorum. Çok güzel bir doğam var. Çok güzel hayvanlarım var. Çok güzel bir arkadaşım var. Burada gayet keyifliyim. Bazen oğlum geliyor, eşim geliyor. Buralarda onu yürütüyoruz. Köpekleri sevdiriyoruz. Köpeklerin sırtına bindiriyoruz. Oğlumun yaşadığı o mutluluğu görünce de diyorum tamam değdi. Yani tamam ben bu kadar yoruldum ama değdi. Güzel diyorum yani. Çünkü benim oğlumun adı Atlas Kaan. Atlas Kaan da köpeklerimin adı bu arada. Onu buraya getirdiğimde köpekleri gördüğüne verdiği tepki, köpekleri severken ki o mutluluğu burada benim günlerce, aylarca, yıllarca yorulmama değiyor. Çok şükür. Bizim keyfimiz yerinde. Yani bizim yorgunluğumuzu düşünen abilerimiz, kardeşlerimiz varsa hiç boşuna düşünmesinler. Biz hayatımızdan gayet memnunuz. Bahçemize de geldik. Ne yapıyorsun Eser? Sıkıştın mı? Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun.